Ama o iyilik hareketi biliyorsunuz Halil Sezai'den gelmedi. Artık Halil Sezai deyince aklımıza hani böyle şarkılarından çok o yaşlı komşusuna attığı dayak ve ondan sonrasında da 43 gün cezaevinde kaldığı zamanlar geliyor. Şimdi tabii Haber Genel Yayın Yönetmenimiz Fırat Çatalbaş Halil Sezai'ye hapis cezası yazdı buraya ama o 43 günlük hapis cezasından bahsetmiyor. Yani burada bahsi geçen o ceza değil. Peki hangi ceza? Şimdi Halil Sezai tahliye olduktan sonra sahnesinde yine sahne aldı şarkılarını söylerken keşke dedi, yani birebir bu cümleleri söylemedi ama bu anlama gelebilecek, keşke hani daha fazla dövseydim anlamına gelebilecek cümleler sarf ettiği için hakkında bir dava daha açıldı. Bugün kararını açıklayan mahkeme işte ünlü şarkıcıyı 4 ay 25 gün hapis cezasına çarptırdı.
İyiydi gerçekten. Hak etti ve kafam güzeldi. Gerektiği şekilde de tam da övmedim. Bir dahaki sefere inşallah. Duygum bu, yalan söylemiyorum.
Komşusunu dövdü, bu yüzden 43 gün hapiste yattıktan sonra tahliye edildi. Ama çıktığı ilk konserde yine aynı komşuyu hedef alınca hakkında bir iddianame daha hazırlandı. Ünlü şarkıcı Halil Sezai komşusuna hakaret ettiği için yeniden hapis cezasına çarptırıldı.
İki kelime yetiyor seni seven kalbi kırmaya. Sonra roman yazsam ne fayda.
Mahkemenin kararına saygılıyım. 4 ay hapis cezası aldı yaptığı suçlardan dolayı. Bu tehditleri halen de doğru olduğunu düşünüyor.
Gelip gidiyoruz. Aslında çok fazla şey söylemek isterim ama tabii bana yasak var yani. Söyleyemiyorum.
Şarkıcı Halil Sezai 2 yıl önce 66 yaşındaki komşusu Hüseyin Meriç'le tartıştı. Ardından da yaşlı adamı darp etti. O anlar kameralara işte böyle yansıdı. Olayın ardından gözaltına alınan Halil Sezai kasten yaralama suçlamasıyla tutuklandı ve tam 43 gün cezaevinde kaldı. Yargılamanın sonunda 1 yıl 11 ay hapis cezasına çarptırıldı. Tahliye olduktan sonra çıktığı konserde komşusuyla yaşadığı tatsız olayı anlattı hayranlarına.
Tekiydi gerçekten.
Hak etti ve kafam güzeldi. Gerekli şekilde de tam da övmedim. Bir dahaki sefere inşallah. Duygum bu, yalan söylemiyorum.
Ama bu sözleri hakaret kabul eden komşusu bir dava daha açtı. Sezai o sözleri hayranlarımla sohbet ediyordum diye savundu.
Ben bunu niye söylüyorum onu da bilmiyorum şu anda. Dünyanın en kötü insanlarıyla karşılaştığıma inanabilirsiniz.
Hakaret suçlamasıyla hakkında bir dava daha açılan Halil Sezai'nin bu savunması onu cezadan kurtaramadı.
Bu şehrin ışıkları bir yanar bir de söner.
Bir sene öncesinde bir konserde bu konuşmamdan dolayı hakaret davası açıldı. Onun da duruşmasıydı bu.
İlk celsede davayı karara bağlayan mahkeme, sanık Halil Sezai'yi 4 ay 25 gün hapis cezasına çarptırdı. Cezada indirim uygulamayan mahkeme, hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına yer olmadığına da hükmetti. Halil Sezai mahkeme sonrasında yine komşusu Hüseyin Meriç'i hedef aldı.
Basit, sıradan, alelade bir komşu olarak bahsedilen bu İranlı iş adamının nasıl bir insan olduğunu, tam tersi bir insan olduğunu siz araştırın lütfen. Ben zamanı geldiğinde zaten anlatacağım, konuşacağım.
Sana bir söz yazdım bugün, yolladım rüzgarla. İçinde gözyaşı vardı.